Uy. Tak.
Kelepçele onu.
Tak.
Tak ona.
Tak.
Tak ona kelepçeyi.
Tak bana.
Tak ona.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Aç.
Tak gel.
Tak.
Aç onu da tak ona.
Ha.
Çıkmaya mı ha Ahmet abi taktı mı?
Çıkmaya mı?
Ha.
Tak tamam tak. Tak. Vur bana kelepçeyi baba.
Aa, tak ona baba.
Ama nasıl açılıyor?
Tak ona.
Nasıl?
Ha.
Tak ona şimdi tak tutukla onu.
Tutukla beni baba.
Ha, bak bak bak. Ha şimdi gel.
Ha.
Ha, o.
Açmaz ki.
Aç.
Açılmayacak. Ahmet abi ben sana diyorum.
Uuu.
Vallahi açılmaz.
Ha.
Harbi açılmaz.
Manyak.
Ha inanma açılmaz.
Ha.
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 <laughs>
Çeksene baba.
Ha.
Açılmıyor mu?
Ha.
Açılmaz.
Nasıl? Ha.
Tamam öyle takma öyle dursun ha.
Ha. Kaçar şimdi.
He? Ne diyorsun?
Aha açılmaz.
Ha, kapatma.
Ah kapat.
Kapatma.
Ha.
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 Açın, açın.
Ha. Aç baba ne olur aç.
Açamam.
Aç aç. Kapatma. Kapatma. Aldı anahtarı.
Aha.
Ya. Ha?
Aha kaydı mı?
Ne olacak şimdi?
Tabii ben açarım.
Aç baba. Aç oğlum.
Karakola, karakola git açtır.
Aç abi.
Açamam.
Aç.
Niye?
Yürü.
Ama te televizyonu kim yapacak?
Açamam. Açamam. Niye?
Aç aç.
Açma yok.
Ama sen.
<laughs>
Ha kapattım ya.
Ana, anahtarı da aldı.
ee, anlat. Ee, e, ne oldu?
Ne ne oldu? Ne?
Anahtarı da aldı.
Ee?
Gürsel. Anahtarı da aldı. Ben ne yapacağım?
Ne oldu Ahmet? Ee?
Aç baba aç aç. Aç.
Açma baba açma bırak kalsın öyle.
Kurtar beni. Kurtar beni.
Ee, ne oldu?
Kurtar beni. Hayır.
Açamam.
Gidemezsin. Kurtar beni.
Ben biraz namaz kılayım.
Babiş ne oldu ona kaydı mı?
Bence.
Yapmayalım televizyonunu.
Yapma.
Ha şükür bana.
Ee.
Aç bunu tamam aç.
Nasıl oldu? Bak.
Gel bu tarafa orada namaz kılacak gel gel.
Gel gel gel.
Gel orada namaz kılacak.
Abi ne yaptı ya?
Namaz kılıyorsun ya.
Ee.
Aç bunu. Aç.
Alın şunu ya.
<laughs> Ver onu karakola.
Aç.
Köksal ara polisi de ki burada bir tane tutuklu var.
Nerede bu ya?
Baba ellerim acıdı haydi. Arabaya bağlı.
Kalem nerede kalem? Kalem yok.
Haydi. Aç bunu.
Yok açmayacak. Parayı ver açsın. Değil mi baba?
Tamam beş lira vereyim aç. Baba.
Tamam ver, ver.
Baba beş lira versen açar mısın?
Tamam ver.
He?
Ver.
on lira vereyim baba.
Tamam ver.
Açacağım mı?
Bak yine kafayı.
Açacağım mı?
Gene kafayı yedi.
Açmayın.
Açacağım mı? Doğru söyle.
Açmayın.